Şimdi bu videonun içeriğin konusunda bu uyarıyı hemen yapayım ki e, mahiyetini ileride neden gerektiğini de anlayacaksınız zaten. Düşülebilecek bir tuzak var bu konuda uyarmak istediğim. Siz düştüğünüz zaman elinizden tutan insanın neden elinden tuttuğuna dikkat edin. Çünkü bazen düşen dostunu elinden tutan adam, yani siz bir yanlış yaparsınız, hatta bir ihanet yaparsınız ve o da sizin elinizden tutar. Sözüm ona sizi affeder, hayatı burnunuzdan getirir, haberiniz olsun. Yani bu videoda anlattıklarıma bakıp da bu tongaya da düşmeyin. Çünkü bazı tiplerde senin bu tür hatalar yapmanı bekler ki artık vicdanen bütün ömrün boyunca bunu sömürür. Haberiniz olsun. Dostluk ve sadakat. Cahiliz ya, her konuda bir söyleyecek lafımız var. Dostluk ve sadakata farklı bir bakış açısı. Şimdi benim bugüne kadar gördüğüm, etraftan algıladığım dostluk anlayışı ve sadakat anlayışında problemli gördüğüm bir nokta var. Dostluk ve sadakat ilk ihanete kadar. Bana öyle geliyor ki dostluk ihanete uğradığın zaman ortaya çıkan bir durum asıl. Sonuna kadar sadık kalan arkadaşla dost kalmaktan kolay ne var ya? Bir genç bana bir gün gelmişti. Ben arkadaşlarımla ortak bir şirket kurmak istiyorum. Abi ne dersin yani? İşte falanca falancayla ortak bir şirket kurmak istiyoruz. O zaman ona şunu söyledim. Tuhafına gitmişti çok. Dedim ki bu adam sana yarın bir gün ihanet ettiği zaman canın sağ olsun, canı sağ olsun diyebileceksen git ortaklık yap. Bu şu demek değil. Onun yanlış yapmasını engel olacak önlemleri almamaktan bahsetmiyorum. Zaten dostluğun en temel şeylerden birisi dostum dediğin kişinin yanlış yapma ihtimallerini kapat. <coughs> Bir insanın dostuna yapabileceği en büyük iyilik onun yanlış yapmasına engel olmaktır. Önlem almaktır yani. Yanlış yapmasına sebep olacak şeyleri ortadan kaldırmak. Ama olur ki dost, insan bu. Dostum dediğin kişi de bir insan. Yanılır, düşer, ayağı tökezler ve sana ihanet eder. Heh, senin ne kadar dost olduğun Ayağa tökezleyip düşmüş, ihanet çukuruna düşmüş arkadaşının elinden tutabildiğim, biraz daha agresifleştirdim.
Ne yaptı o adam?
<coughs> Tamamen cahilce ve şahsi bir bakış açısı olarak alın. Bir tavsiye niteliğinde algılamayın. Sadece olaya nasıl baktığımı anlatmaya çalışıyorum.
Allah korusun.
Yarın bir gün eşin sana ihanet eder. otuz sene yaşamışındır, kırk sene yaşamışındır.
Yaptılar mı ortaklık?
Yaptılar. Sonra birbirlerini yiyerek ayrıldılar. Arkalarından birbirlerine konuştular, durdular. Çok üzücü bir şey. Neyse.
Aman azıcık başım saygısız başım demişler.
Yani
Ortaklık. Zor.
ortaklık zor değildir aslında da tabii çok da kolay da değil yani. Çünkü ortaklığın gerektirdiği dinamikleri insanlar yanlış biliyorlar. Yanlış değerlendiriyorlar. Neyse, yarın bir gün, bir gün insanın hayat arkadaşı da yanılır ve ayağa düşer ve çamura batar. Yapman gereken şey terk edip gitmek mi yani şimdi? Elinden tutmak yok mu?
Bu bizi de kaydediyor mu şimdi?
Kaydediyor yani. Elinden tutmak yok mu yani? Düştüğü çukurdan onu çıkarmak diye bir şey yok mu yani? Evet, tahmin edebiliyorum. Bu anlattığımdan midesi bulanacak insanlar var. Evet.
Şu yapmaz diye güvenecek hiçbir kimse yok benim. Şu şöyle yapmaz. Sen yapmazsın bir kere.
Önemli olan sen yapar mısın?
Ben de yapmam.
Falancanın ne yapıp edeceğinden daha önemli olan sen ne yaparsın yani? Ben ne yaparım yani? Birisininle bir dostluk ilişkim varken ben de yanlış yaparım. Evet, bana düşen o yanlışı yapmamaya çalışmak. Ama
Orada.
şimdi ben yanlış, bana yanlış yapan adam üzerinden hani yazıyorlar ya tuvalete, nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak diye.
Hı.
Bir gün yanlış yaparsam etrafımdan ne bekliyorsam bana yanlış yapıldığı zaman da onu yapmam lazım. Neyse, neyse uzun lafın kısası dostluk Ciddi bir sadakat gerektirir. <clears throat> Sadakat çift taraflıdır. Amenna. Yani dostların seni kazıklasın diye uğraşmayacaksın yani. Ama dostların da ilk hatalarını da terk etmeyeceksin. Cahilin düşüncesi bu. Bir bakış açısı.